Herkese merhabalar arkadaşlar. İftar sonrasında yenilen yemekler, içilen sigara, çay, kahveden sonra keyif yaparken bir yandan da niye bir fon dinlemeyelim, niye bir fonla ilgili bir bilgimiz olmasın diyerekten size böyle her Ramazan ayında, her iftardan sonra belirlediğimiz bir fonu paylaşmaya çalışacağım. Fonla ilgili içerikleri, bilgileri vermeye çalışacağım bu Ramazan ayı boyunca. En azından iftar bittikten sonra bir uğraşı olur diye kenarda kulağınızın bir köşesinde olsun diye. Bugünkü ilk fonumuz dün canlı yayında da bahsetmiş olduğumuz bu IJB fonu, İş Portföy'ün dijital oyun sektörü karma fonu. Dün yayında da bu fon içeriğine biraz detaylı bakmıştık. İçeriği benim hoşuma gitti. Bunu dün sizlerle de paylaşmıştım zaten. Bir arkadaşımız söylemişti bu fonu inceleyebilir miyiz diye. Bugün fonla ilgili daha detay bilgilere bakalım istedim. Belki hani daha detay bilgi görmek isteyen arkadaşlarımız varsa, satın alım yapmak isterlerse en azından öyle o şekilde yardımcı olmuş olalım. Hızlıca fonla ilgili bilgilere geçelim. Fonun adet fiyatı 4 lira 55 kuruş. Cuma günü açıklanan fiyat. Pazartesi bu biraz daha değişecektir. 63 milyon 100 pay adeti var bu fonla ilgili. Toplam değeri de 287 milyon civarında bir fonun değeri var. Kendi kategorisi içerisinde son bir yıllık getiride 8 tane fon varmış bu kategoride birinci sırada ve 9066 tane yatırımcı sayısı var fonda. Bu fon son bir ayda %8'in üzerinde %9'a yakın bir getiri sağladı ve para piyasası fonunu özellikle hem BIST tarafını hem para piyasası fonlarını bayağı bir geçmiş oldu. Hemen hemen para piyasası fonlarının 2-3 katına yakın bir getiri sağlamış oldu. Son 3 aydaki getirisi de nispeten fena değil. 6 ayda %28, %29'lara yakın bir getiri ve son bir yılda da %53'ün üstünde bir getirisi var. Fonun grafiğini de aşağıdan bu şekilde görebilirsiniz. Fonda alış valörü 1 gün, satış valörü de 3 gün olarak belirtilmiş. Yani bu alış valörünü biraz karıştıran arkadaşlarımız oluyor. Hafta içi piyasanın açık olduğu zaman, tabii burada yabancı hisse senetleri olduğu için bu fonun içerisinde yurt dışında borsaların açık olduğu günde saat 13.30'a kadar verdiğiniz emirler o günün fiyatıyla gerçekleşmiş oluyor. Fon bir gün sonra hesabınıza geçmiş oluyor. Fon alışı.
Yalnız sattığınızda 3 günlük bir süre var. Yine 13.30'a kadar fonunuzu satarsanız o günün kapanış fiyatından fonunuzu satar ama para hesabınıza 3 iş günü sonra geçer. Araya cumartesi pazarın da girmesine denk gelen bir zamanda satarsanız bunun 5 günü bulan paranızın hesaba geçme süresi olduğunu görebilirsiniz. Orada lütfen şaşırmayın. Fonun yatırımcı bilgi formuna hızlıca bir bakalım. Bu fon karma fon statüsündedir ve bu formda belirlenen risk profilindeki yatırımcılara yöneliktir. Yani riski hemen aşağıda şöyle 6, 7 üzerinden 6 olduğunu görebilirsiniz. Biraz riskli bir fon olduğunu belirtiyor. Burada yatırım amacı ve politikası var. Burada fon toplam değerinin asgari %80'i ile devamlı olarak dijital oyun sektöründe faaliyet gösteren yazılım, donanım şirketlerinin, dijital oyun platformu sağlayıcılarının, dijital oyunların oynanabildiği cihazların, donanım, yazılım üreticilerinin, dijital oyun alanında aktivite, organizasyon yapan şirketlerin, bu sektörü, bu şirketleri destekleyen ve bu sektöre hizmet sağlayan şirketlerin ihraç ettiği ortaklık paylarına, özel sektör borçlanma araçlarına, depo sertifikalarına gibi bu tarz yatırımlara bakın ne diyor, yatırım yapabilir. Fon toplam değerinin %80'i ile az önce burada fon toplam değerini gördük. 280-300 milyona yakın bir fonun büyüklüğü var. Bunun %80'i ile yatırım yapabilir. Yani o da yaklaşık 200 milyon civarı, 240 milyon civarı bir buradaki paranın 230 milyon diyelim 280 üzerinden bir yatırımı %80'i bu saymış olduğumuz alanlarda yatırım yapması gerekiyor. Burada fonun karşılaştırma ölçütüne de baktığımızda %65 oranında Solactive Video Games and EA Sports Index olarak yatırımın ölçütü, %15 TL BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Getiri Endeksine, %20 de BIST KYD Özel Sektör Borçlanma Araçları Sabit Endeksine paralel olacak şekilde bir karşılaştırma ölçütü yer alıyor. Fonun yıllık azami, yani yıl içinde yapabilecekleri en yüksek fon toplam gider oranı %3,65 ama şu an uygulanan %2,75 olarak raporlarında yer alıyor. Buradaki Solactive Video Games ve EA Sports eSports endeksine bağlı olarak %65 karşılaştırma ölçütü. Hemen buradan da şuna baktığımızda bakın bu endeksin grafiğini de bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Endeks zirvesi 2470'lerden dönüp şu an 1857'lerde. Son zamanlardaki bu yükselişi de endekste görebilirsiniz. Bu endeksin bağlı olduğu farklı bir tane daha bir ETF var. Amerika'dan bunu almak isterseniz bakın o ETF'de HERO kısaltmalı bir ETF. Bu kısa ETF'i de buna bağlı ölçüt olarak düşündüğünüzde bakın son zamanlardaki artışı buradan da görebilirsiniz. Hızlıca fon içerisinde ne var ona da bakalım. Hemen hızlıca içerisinde yer alan şöyle hisse senetlerini. Avrupa'dan 2 tane hisse senedi var. Bunların yanında Hong Kong'dan işte 3 tane. Bunlarınki en önemlisi Tencent Holdings. Bakın %7,31 oranında Tencent Holdings'in hissesini taşıyorlar. Buraya biraz daha aşağı indiğimizde Japonya'dan hisseler taşıdığını göreceksiniz. Capcom gibi, Konami gibi, önemli Nintendo gibi önemli şirketlerin yer aldığını görebilirsiniz. Yani bu fonu aldığınızda aslında bu şirketlere, oyunla ilgili olan şirketlere yatırım yapılmış olduğunu görebilirsiniz. Biraz daha aşağıya indiğimizde %17 oranında BIST'ten teknoloji hisseleri taşıyorlar. Despec Bilgisayar, Escom Teknoloji, Maçkolik İnternet Hizmetleri ve Turkcell olduğunu, burada en yüksek oran Maçkolik hissesine ait %6,86'da Maçkolik hissesi taşıyor fon. Diğer taraftan Amerika tarafına gelince tabii yukarıda Avrupa, Hong Kong, Japonya, Polonya, hatta İsveç tarafını da biraz kenara bıraktığımızda Amerika tarafını biraz daha ayrı burada pay etmişler. Yani ayrı bir gösterim şekli yapmışlar Amerika tarafı için. Buradan da görebileceğiniz gibi en yüksek pay Roblox Corporation'a ait %9,66 oranında Roblox, özellikle yeni yeni böyle büyüme aşamasında olan çocukları olan kişiler bunu daha iyi bilecektir. Roblox'u Türkiye'de zaten yasakladılar. Açılıp açılmayacağı belli değil. Çocukların son zamanlarda böyle çok oynadığı bir oyun platformu şeyi. Bunun da burada %9,66 oranında yer aldığını görebilirsiniz. Hemen bu hisselere bakmışken önemli hisselerin size grafiklerini de göstermek isterim. Burada bakın Tencent Holdings'in son zamandaki performansını görebilirsiniz. Son bir sene neredeyse hemen hemen yatay bir seviyede yol aldığını görebilirsiniz. Bakın şöyle şu şekil çizmeme izin vermiyor. Şurada bakın yatay bir seyir, bir yükseliş, biraz daha yatay ve son zamanlarda da özellikle sene başından bu yana bir yükseliş ivmesine girdiğini görebilirsiniz. Bu Tencent Holdings içinde. Bir de Nintendo demiştik. Bu da önemli şirketlerden bir tanesi. Nintendo da son zamanlarda gördüğünüz gibi büyük bir ivmeyle artmış. Bunun yanında Roblox'a baktığımızda zirvesinden bayağı bir geride olduğunu görebilirsiniz. 140'lara kadar çıkmış olan Roblox sonrasında bayağı keskin düşüşlerle özellikle bu 2022 yılında sonra uzunca bir süre yatay bir seyir izledikten sonra yine son zamanlarda 2024 yılı bitmeden Kasım 2024'ten başlayan bir yükseliş evresine girmiş. Fon da bunu muhtemelen, IJB fonu da bunu muhtemelen değerlendirmiş işte o süreçten bugüne ki fon getirisi son bir yılda %53, son 6 ayda da %29'a yakın bir getirisi olduğunu görebilirsiniz. Hisse senetleri dışında fon içerisinde getirinizi garanti edebilecek Eurobondlar, bonolar, özel sektör tahvilleri olduğunu bakın Kontrolmatik, Teknosa, Turkcell, İş Bankası ve Vestel'den özel sektör tahvilleri taşıyor. En çok da İş Bankası'nın, yani aslında batmayacak dediğimiz şirketlerin tahvillerini, özel sektör tahvillerini taşıyorlar. Burada %31'e yakın oranla İş Bankası'nın tahvili olduğunu görebilirsiniz. Bu da aslında fona kesin bir getiri sağlamış olduğunu söyleyebiliriz, az da olsa. İşte repo işlemleri var kendi içerisinde böyle %100 ağırlık verdikleri ama burada tabii %30'u, %100'ün %30'u repo işlemlerinden %67 yazmışlar ama bir kısmı da repodan buradan. Bakın Hero'yu da buraya eklemişler ETF olarak. Ondan da bir kısım almışlar. Yalnız fon tarafında çok küçük bir ağırlık satmışlar bunu muhtemelen bir süre önce. Bunun dışında biraz daha aşağı indiğimizde Viop'ta bir kısım işlem yapmışlar ve tabii ki döviz olarak bu hisseleri almaları gerektiği için döviz olarak taşıyorlar. İlgilisine, bu sektörü merak edene karma fon olarak bu şekilde iş portföyden alabilirsiniz. Bu fonun %15 oranında bir stopajı olacak kar elde ettiğinizde. Bu stopajı da bilmeniz gerekiyor. Bunun dışında tabii ki portföyünüzün büyük büyük bir kısmını bundan almanıza bence gerek yok. Sadece belli bir kısmını hani yurt dışında böyle bir sektör olduğunu bilin. Hem dijital çağda hem yapay zeka çağında oyun sektörlerinin de ne kadar geliştiğini bilerek ona göre alımlarınızı yapabilirsiniz. Fonun da getirisi bu süreçte zaten gayet iyi görünüyor. Gördüğüm kadarıyla da aktif yönetilen bir fon yapısı var. Dolayısıyla karar verecek, alım satımı yapacak yine en son kendiniz olacaksınız. Kimsenin işte gidip alın demesiyle satın demesiyle alım satım yapmayın lütfen.
Ama fonun görünüş itibariyle belki portföylerde yer alabilecek bir miktarda olsa %5, %10, %15, o sizin stratejinize bağlı. Bu şekilde fon portföyünüze ekleme yapabileceğiniz yabancı ağırlıklı fonlardan biri. Böylece hem dövizin artışından da eğer artışı olursa buradan da etkilenmiş olur ve bir getiri sağlamış olursunuz diyeyim ve fonla ilgili böylece bilgileri verdikten sonra yayınımızı da bitirelim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.